Balyoz, Ergenekon ve K C K davalarının yeniden görülmesiyle ilgili tartışma sürüyor. üç Temmuz süreciyle ilgili spor camiasının gözü ise Yargıtay'da. Avukat Alpay Köse yeniden yargılama gündeme gelirse bu kararın şike davasını da etkileyeceğini söyledi.
Hükümetin yapacağı düzenleme yeni bir kanun çıkartarak özel yetkili mahkemelerin vermiş olduğu kesinleşsin veya kesinleşmesin tüm kararlar yeniden yargılamaya tabidir şeklinde bir düzenleme yapılırsa, böyle bir hüküm getirilirse o zaman otomatikman özel yetkili mahkemelerin verdiği bütün kararlar bunun içine gireceğinden şike dosyası da girecektir.
Özel yetkili mahkemelerin çok sayıda karar verdiğine de değinen Köse, tekrar yargılanmayı olası görmüyorum ifadesini kullandı.
Ben bunu çok olası görmüyorum. Zira özel yetkili mahkemelerin verdiği çok sayıda karar var ve yıllara bölünmüş kararlar var. Hizbullah dosyaları, diğer dosyalar, dünya kadar karar var. Eğer bunların hepsini yeniden yargılama dediğin zaman adalet sisteminin bunun içinden çıkması çok zor.
Alpay Köse, Yargıtay'ın bazı dosyalarla ilgili yeniden yargılama noktasında girişimlerde bulunabileceğini de belirtti.
Daha aklı, akla yatkın olan e, Yargıtay e, Cumhuriyet Başsavcılığı'nın bazı dosyalarla ilgili olarak yeniden yargılama noktasında bazı girişimlerde bulunması. Şike dosyası ile ilgili yapar mı yapmaz mı e, onu şu an bilemiyoruz ama konuşulan tabii ki Ergenekon ve Balyoz e, ve belki bir kısmen de K C K dosyaları.